Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda internetiniz yavaşsa kontrol etmeniz gereken bir ayarı sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. İnternet hızınızın yavaş olmasının birçok sebebi olabilir. Ben bu videoda kısa bir ayardan bahsedeceğim. Bu ayarı mutlaka kontrol etmeniz gerekiyor. Masaüstü bilgisayar kullanıyorsunuz ve modemden bilgisayara kablo ile bağlantı sağladıysanız, yani internete kablo ile bağlıysanız, bilgisayarınızın Ethernet girişinde herhangi bir sınırlama olup olmadığını mutlaka kontrol edin. Bazı anakartlarda, bazı ayarlarda, driverlarda 100 megabit hız sınırı ile kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bu sınırı otomatik olarak değiştirmemiz gerekiyor. Yani bilgisayarınızda maksimum 100 megabit hız alıyorsunuz demektir. Bu ayarı kontrol etmek için bu bilgisayara sağ tıklıyoruz. Daha fazla seçenek ve yönet diyoruz arkadaşlar. Açılan pencerede aygıt yöneticisine giriş yapacağız. Solda bir kez tıkladım. Daha sonrasında Ethernet girişinin dediğim gibi kontrol edeceğimiz için yukarıdaki ağ bağdaştırıcılarına bir kez tıklıyorum. Yanındaki oka tıkladım. Çeşitli şeyler açıldı. Burada Realtek benim Ethernet kartımın markasıymış. Buna bir kez sağ tıklayacağım. Özellikler diyeceğim. Sizler de kendi Ethernet kartınızı burada görüntüleyin. Tek farklı olan şey bu zaten, görmüş olduğunuz gibi. Herhangi bir WAN yazanları tıklamanıza gerek yok. En üsttekine tıklayın. Daha sonrasında gelişmişe giriş yapıyoruz. Aşağıya inip speed yazısına bir kez tıkladığımızda değer kısmında eğer burası 100 megabit ise bunu mutlaka otomatik olarak değiştirin. Bu işlemi, bu ayarı mutlaka kontrol edin. 1 gigabit de burada görmüş olduğunuz gibi ayarı mevcut. Yüzde sınırlıysa bunu mutlaka değiştirin. Otomatik olarak değiştirin arkadaşlar. Ya da şu anda kullandığımız bilgisayar maksimum 100 megabit hız alsın diyorsanız buna bir kez tıklayın. Tamam olarak değiştirin. Bilgisayarın internet hızını bu şekilde sınırlayabilirsiniz. Başka bir bilgisayarda ben daha fazla internet kullanmak istiyorum diyorsanız burayı bu şekilde aynı zamanda buradan kısıtlama yapmayı da öğrenmiş oldunuz. Burayı dediğim gibi ama normal şartlarda kesinlikle otomatikte kullanın. Tamam deyin. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.